Türk profesör daha ucuz, daha kolay ve daha güvenli aşının mümkün olduğunu ortaya koyup mRNA aşısından 8 kat etkili bir yöntem geliştirdi. Ankara Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Fikret Şahin, COVID-19 aşıları üzerinde denediği üretim yöntemiyle inaktif aşıların zayıf etkisini bir kez daha gösterip, mRNA aşılarına göre bile 8 kat etkili ve daha az yan etki riski taşıyan bir aşı geliştirdi. Hayvan deneyleri de dahil ilk etabı 4 yılda tamamlanan çalışma geçen ay Nature'da yayımlandı. mRNA aşıda antijen etkinliğini artıran ancak maliyetin de ana sebebi olan hücre hedeflemeyi ele alan Şahin, kitlesel ihtiyaçlarda aşı üretiminin önündeki en büyük engel olan antijen ihtiyacının daha kolay karşılanabileceğini ortaya koydu. Şahin, sınırsız antijen üretme potansiyeli var. Üretim için kompleks bir şeye gerek yok. İlk hedefim Türkiye olacak, dedi.